Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, daha önce Bina kitabını okuduk. Ee, Bina kitabından sonra arkadaşlar sarf ilminde medreselerimizde okutulan Maksut kitabı var arkadaşlar. Maksut kitabının derslerine başlıyoruz. Bu arada İzzi'yi de okuyacağız arkadaşlar. Maksut. Maksudun fis sarfi. Yani hâzâ metnu maksud. Şu Maksut kitabının metnidir. Neyin beyanı hakkında telif edilmiştir? Fis sarfi, fi ilmi sarfi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla nebtediyor. Başlıyoruz arkadaşlar. Tabi burada arkadaşlar bizim sarf ilminde farklı farklı kitaplar okuyacağız. Farklı farklı alimlerin kitapları olduğundan dolayı her yiğidin bir yoğurt yiyiş tarzı vardır. Ee, ama bizim burada sarf ilminde e, ki temel kitabımız binadır arkadaşlar. Burada maksutta olsun, izide olsun farklı yöntemlerle meseleler anlatılacak. Ee, bizim mukayese etmemiz lazım arkadaşlar. Ee, mukayese sonucu kimin daha güzel e, bu işi e, güzel bir şekilde böyle şematik bir şekilde ortaya koyduğu ortaya çıkacak zaten. Ama e, burada hem bizim e, metinlere, ibarelere vukufiyetimiz artacak arkadaşlar. Farklı farklı kitaplar okumakta ki fayda, kişi, talebe zengin, çok ne kadar çok böyle zengin ibareler görürse, çok farklı ibareler görürse arkadaşlar kendi e, melekesi daha da güçlenecektir. Elhamdülillahi, hamd Allah Allah'a mahsustur. Öyle Allah ki el-Vehhabi, karşılıksız hibe etmiş lil müminine, müminlere sebile sevabi, e, sebile sevabi, doğru yolu karşılıksız müminlere hibe eden Allah'a hamdolsun. Ve salatu ve selamu, salat ve selam ala nebiyyihi, Allah-u Teala Hazretlerinin nebisi üzerine olsun Muhammed Aleyhisselatü vesselam. Ezzaciri, o Muhammed Aleyhisselatü vesselam ki el mani'i anil iznab, günah işlemekten insanları sakındıran Muhammed Aleyhisselatü vesselam üzerine olsun. Daha o Muhammed Aleyhisselatü vesselam ki ikinci sıfatı el-hafi, teşvik eden, çokça böyle teşvik eden, ala talebi sevab, doğruyu talep etmeyi sıkça vurgulayan, doğruyu talep etmeye çokça insanları teşvik eden Allah'ın nebisi olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine salat ve selam olsun. Ve ala alihi, E, Peygamber Efendimizin ehli beyt üzerine olsun ve ashabihi arkadaşlarının üzerine olsun. Hayril ali ve hayril ashab. O ehli beyt ki tüm ehli beytlerin en hayırlısıdır. O ashab ki tüm peygamber efendilerimizin arkadaşları arasında en hayırlı ashab Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabıdır. Ve ba'du. Bundan sonra ve ba'du bundan sonra ya eyyühet talib innel arabiyete muhakkak ki Arapça, sarf, nahif vesiletun ilel ulumi şer'iyyeti şer'i ilimlere vesiledir arkadaşlar. Yani sarf e, ve diğer ilimler ki nahivdir, işte diğer belagat, beyan, bedi, diğer bütün ilimler arkadaşlar şer'i ilimlere vesiledir. Şer'i, şer'i, e, şer'i meseleleri güzel anlamamıza yardımcıdır arkadaşlar. Ve ahadu erkaniha et-tasrifu. Bu Arapça ilimlerin rukunlarından bir tanesi de sarftır. Peki fe innel arabiyete vesiletun ilel ulum dedik ya arkadaşlar. Niye? Li'ennehu bihi, çünkü bu sarfla yesiru el kalilu minel ef'ali kethiren. Yani diyelim ki bir fiili mazi nasraya alırsınız. Onu işte yirmi dört sıraya çekersiniz. Veyahut da daha farklı farklı onların çekimleri de vardır. Daha az olan fiiller bu sarf ilmiyle, tasrif ilmiyle çoğalıyor arkadaşlar. Vallahu el muvaffiku vel murşidu. Allah-u Teala Hazretleri muvaffık edicidir ve mürşittir arkadaşlar. Dost doğru yola ileten Allah'tır ve kişiyi e, dilediği hedeflere ulaştıran yine Allah'tır. Şimdi burada bizim musannif, e, müellif hazretleri, musannif hazretlerimiz arkadaşlar meseleye giriş, giriş yapacak. Bakacağız. Zaten bunu arkadaşlar bina kitabıyla karşılaştırdığınız zaman çok farklı bir anlatım, üslup olduğunu göreceksiniz. El ef'alu ala darbeyni. Fiiller iki kısımdır. Asliyun ve zu ziyadetin. Asli fiiller vardır. Ziyade sahibi olan fiiller vardır. Fel asliyyu, asli fiillere gelince arkadaşlar sülasiyun ve rubaiyun, üçlü olanlar var, dörtlü olanlar var. Fesülasiyyu, sülasi fiillere gelince arkadaşlar ma kâne madihi ala selasete ahrufin, ma kâne e, madihi, ma öyle bir fiil ki kâne oldu, madihi mazisi oldu, ala selasete ahrufin, üç harf üzere oldu. Ve huve sittetu ebvabin, bunlar da altı baptır. El evvelu faale yef'ulu, Bi fethil ayni fil madi, mazide aynel fiili fethalı oluyor. Ve dammiha fil gabiri, muzaride de arkadaşlar zammeli oluyor. Es-sani faale yef'ilu, İkinci bab arkadaşlar faale yef'ilu bi fethil ayni fil madi, mazide aynel fiili yine fethalıdır. Ve kesriha fil gabiri, muzaride ise kesrelidir arkadaşlar. Es-salisu faale yef'alu, aynel fiili görüyorsunuz arkadaşlar. Hem mazide hem de muzaride fethalıdır. Bi fethiha fihima, ikisinde de fethalıdır. Er-rabi'u faile yef'alu, dördüncüsü ise gördüğünüz gibi arkadaşlar faile yef'alu bi kesriha fil madi, mazide aynel fiili kesrelidir. Ve fethiha fil gabiri, muzaride de arkadaşlar fethalıdır. El hamisu faule yef'ulu arkadaşlar, faule yef'uludur. Bi dammiha fihima, aynel fiili hem mazide hem de muzaride dammelidir. Es-sadisu faile yef'ilu arkadaşlar, altıncı bab ise mazide ve muzaride gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kesriha fil madi vel gabiri, mazide ve muzaride aynel fiili kesrelidir. Ve ma kâne muhtassan bil babi es-salisi, ama üçüncü baba e, has olan fiillere gelince la yekunu olmazlar illa ancak olurlar aynuhu ev lamuhu, aynel fiili ve lamel fiili olur. Harfun min hurufil halki, e, boğaz harflerinden bir harf olur arkadaşlar. İlla eba ye'ba, eba ye'ba müstesna arkadaşlar. Ve huve şazzun, bu da şazdır, yani kural dışıdır. Kural dışıdır. Yani kurala uygun gelmemiştir arkadaşlar. Ve huruful halki, boğaz harflerine gelince arkadaşlar sittetun, altı tanedir. El ha'u vel kha'u vel aynu vel gaynu vel ha'u vel hemzetu, gördüğünüz gibi. Boğaz harfleri bunlar arkadaşlar. Yani üçüncü baptan bir fiil gelebilecek, gelecekse aynel fiilinde veyahut da lamel fiilinde bu harflerden bir tane harf olacak arkadaşlar. Eğer olmazsa şaz diyoruz ona. Kural dışı gelmiştir diyoruz. Ve rubaiyu, rubaiye gelince arkadaşlar ma kâne madihi ala erbaati ahrufin, mazisi arkadaşlar dört harflidir. Ve huve babu fa'lele ve huve babun vahidun. O da fa'lele babıdır. Bir babtır arkadaşlar. Ve kad yekûnü sittete ebvabin. Bazen de altı bab olur. Tabi anlatım farklılığı var burada arkadaşlar. Yani normalde binada biz bunu nasıl gördük? Ee, rubai mezitler, rubai mücerretler için bir bab var. Ee, altı tane bab da rubai mücerrede ilhak edilenler olarak almıştı orada. Vakat yekûnü bazen de olur. Sittete ebvabin e, altı bab olur. Yani normalde zaten altı bab buraya ilhak ediliyor arkadaşlar. Bir de zaten dahrece yani bu bab var. Normalde yedi, yedi bab olması lazım arkadaşlar. Yukalu leha el mulhaku bir rubaiyi. Bunlara rubaiye ilhak edilenler diye bunlar arkadaşlar isimlendirilir. Ve huve babu Ve huve babu fev'ale <clears throat> nahvu havkale ve fa'vele nahvu cehvere ve fey'ale nahvu beytara ve fa'yele nahvu asyere ve fa'ale nahvu selqa ve fa'lele nahvu celbebe gibi. Burada zaten sadece mevzunlar verildi arkadaşlar. Örnekler falan verilmedi. Ee, burayı okuduğunuz zaman binayla kıya mukayeseli olarak okursanız daha fazla istifade edersiniz. Ve emmel mezidu fihi, e, mezidu fih yani kendisine ziyade edilenlere gelince fenev'ani, onlar iki nevidir. Mezidun ala sülasiyyi ve mezidun ala rubaiyi. Sülasi üzerine ziyade edilenler, rubai üzerine ziyade edilenler. Fe mezidu sülasiyyi, sülasiye ziyade edilenlere, edilenlere gelince arkadaşlar erbaate aşara baben, burada on dört bab diye aldı ama normalde binada okuduğumuz neydi arkadaşlar? on iki babtı. Ve ye selasetu enva'in, bunlar da üç nevidir. Ruba'iyyun ve humasiyyun ve sudasiyyun. Dörtlü, beşli, altılı olarak üçe ayrılır. Ferruba'iyyu ala selasete ebvabin. Rubailer arkadaşlar, dörtlüler üç bab. Üç babtır. Ee, nedir bunlar arkadaşlar? Ef'ale ve fa'ale bi teşdidil ayni ve fa'ale. Üç bab arkadaşlar. Bunların mevzunlarını vermedi burada. Yani farklı anlatım var demiştik zaten. Ee, bu kitabı yani bu dersi e, bina e, kitabını arkadaşlar daha önce anlatmıştık. O videolara bakarsanız, mukayeseli okursanız, elinizde defter ve kalem olursa daha çok istifade edilir. Vel humasiyyu hamsetu ebvabin. Beşliler arkadaşlar, mazisi beşli olanlar da beş baptır. İnfeale, vefteale, vef'alle bi teşdidil lami ve tefeale bi teşdidil ayni ve tefeale arkadaşlar. Ve sudasiyyu sittetu ebvabin. Mazisi altılı olanlar arkadaşlar, sülasi mezid mazisi altılı olan üçüncü nev normalde dört baptır. Burada altı bap olarak alıyor. E, Sittetu ebvabin istef'ale vef'av'ale vef'avvele bi teşdidil vavi, vav'un şeddesiyle arkadaşlar okuyoruz. Vef'anlele vef'anla. Bunlar normalde arkadaşlar rubai mezittir ama burada altılı olduğu için Musannif Hazretleri sülasi mezidi almış bunları arkadaşlar. Ve vef'alle bi teşdidil lami ve mezidur rubaiyi, rubai mezide gelince arkadaşlar selasetu ebvabin, onlar da üç baptır arkadaşlar. İf'anlele vef'alelle bi teşdidil lamil ahireti ve tefa'lele diye arkadaşlar devam eder. Ee, bugünkü dersimizi burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.